Kim bilir kaç gencin hayatını kararttılar. Ekipler torbacılar için harekete geçti sevgili izleyiciler. Van'da torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda otuz şahsa yasal işlem yapıldı.
Ekipler torbacılar için harekete geçti. Van Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada il genelinde haksız kazanç sağlamak amacıyla uyuşturucu madde ticareti, nakli ve depolaması faaliyetlerini yürüten torbacı diye tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyonlarına devam ediyor. yirmi yedi Ocak ile iki Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında gençlerin yoğun olduğu alanlarda yapılan çalışmalar neticesinde iki kilo on dört gram metamfetamin, otuz dört nokta yirmi üç gram esrar, dört nokta yirmi bir gram kokain, dört nokta dokuz gram eroin, bir adet ekstazi ele geçirildi. Elde edilen uyuşturucu maddelerle ilgili olarak toplam otuz şahsa yasal işlem yapıldı.